Herkese merhaba. Bugün Procreate'in yeni çıkarmış olduğu animasyon programı üzerine konuşacağım. Ee, biraz programdan bahsedeceğim, arayüzünü tanıtacağım ve içerisine yüklü olduğu e, bir takım animasyon videolarını birlikte inceleyeceğiz. Ee, bunun ismi Procreate Dreams. Ee, şu anda fiyatı altı yüz lira, beş yüz doksan dokuz lirayla App Store'da satışa çıktı. Ve şu an indirebiliyoruz artık tabletlerimize. Procreate'e çok benzer, benzer bir arayüz ve benzer bir içerik sistemiyle karşımızda aslında. Ama tabii ki bir takım farklılıklar var. Öncelikle Procreate'de olmayan ama bunda olan çok önemli bir özellik bana göre iCloud Drive, yani Drive'e yükleme. Normalde Procreate'de çizim yaptığımızda Procreate'in içinde kalır ve biz onu dışarı aktarmadığımız sürece yedeklenmezdi. Ama şu anda e, Procreate Dreams'in içerisinde iCloud e, Drive'a yaptığımız, burada açtığımız kanvasların hepsi otomatik olarak bilgisayarımızda, telefonumuzda iCloud Drive'e girdiğimiz zaman görebileceğimiz şekilde ayarlanmış. O nedenle bu kısım bana çok güzel ve önemli geldi. E, iPad'imde dediğim zaman da direkt iPad'imin içine kaydediyor haliyle. E, bu iki seçenek arasında e, Drive'a kaydetmek istediğiniz tüm projelerinizi kaybetmeden, silinmeden uzunca yıllar e, hiç aktarma yapmadan kullanabilirsiniz. Tabii ki Drive'ın e, kapasitesine bağlı olarak değişir. Şimdi ilk açtığımızda bizi karşılayan ekran bu şekilde. Şu sol taraftan e, Drive'a mı kaydolacak, iPad'e mi kaybolacak, kaydolacak bunu seçebiliriz. E, Procreate Dreams'in e, aynı diğer uygulamayla aynı bir arayüzü var. Sadece burada e, bizim projemizin üzerine sola tıkladığımız zaman Procreate'de sil, çoğalt gibi seçenekler vardı. Burada bunu bu şekilde yapmak yerine seçe basıp seçip buradan silebilir, yeni klasör oluşturabilir ya da çoğaltma yapabiliriz. Aynı şekilde artı işlemi e, yeni bir kanvas açmaya yarıyor. Yani yeni bir animasyon için sahne açmaya yarayan bir yer oluşturmuşlar. Burada diğerinin arayüzüyle biraz daha farklı. Ee, en başta dört K geniş ekran e, seçeneği var. Buradan saniyeyi ve kareyi ayarlayabileceğiniz bir yer var. İşte kare kare, e, saniye başına on iki kare, e, on beş kare, yirmi dört kare, otuz kare. Bunu bu şekilde böyle e, hangisi size uygunsa seçebileceğiniz bir e, kısım var. Süre yine aynı şekilde. Buradan kendiniz de seçebilirsiniz. Dakika, saat, saniye olarak ayarlayabilirsiniz. Ya da varsayılan ayar şu an yirmi dört kare saniyede, sürede otuz saniye olarak ayarlanmış. Ee, çizme kısmını direkt açabilir ya da boş bir sayfa açabilirsiniz.
Ultra geniş, animasyonu sinematik bir deneyim sunacak şekilde ultra geniş bir kanvas veriyor size, sahne veriyor. Ee, Instagram gibi, TikTok gibi hani dikey ekran paylaşabileceğiniz bir sahne varsa bunu size direkt ayarlatmıyor da kendi hazır kanvası sinema ölçüsü şeklinde veriyor. Kare, yine post paylaşacaksanız animasyon Instagram'da kare hazır bir şablon var zaten. Ee, yine dört K ekran boyutu, ultra geniş boyutu, sosyal boyutu. Şimdi bunlardan bir tanesine girelim. Çize bastığımızda otomatik olarak bize, e, bir kanvas boyutu ve sınırsız bir, e, arka plan desteği veriyor. Yani kameranın gördüğü alan burası ama kameramın arka planı da şu kısım şeklinde geçiyor. Ee, yani ar-, kamera arkası dediğimiz kısım bu. Buralara da çizim yapabiliyoruz. Bize böyle bir seçenek sunmuş. Yine Procreate'le benzer, çok benzer özellikleri olan şeyler var. Mesela sağ tarafta, e, paletler kısmı var. İçerik aynı, klasik, uyum, diğer palet şeklinde değişiyor ve yine içeri aktarabilme durumumuz var. Ama diğerinde fotoğraftan palet aktarabiliyorduk. Burada fotoğraftan palet aktaramıyoruz. Direkt hazır bir palet, e, bir renkten seçebiliriz. Ya da silebiliriz. Ya da saptanmış olarak belirleyebiliriz. Aynı şey burada da geçerli. Yine bu küçültmeyi yapabiliyoruz. Procreate'de olduğu gibi. E, katmanlar kısmı burası ama bir yandan da burası. Yani çizim katmanı burada da aynı şekilde, burada da. Eliniz alıştıysa buradan da devam edebilirsiniz. Silgi, e, karıştırma aracı ve fırça aracı. Ama fırça aracında yeni fırça eklenmiyor. Belki sonradan gelir, bilmiyorum. Procreate'in kendi içerisinde bunlar zaten vardı. Dreams olan kısımda da var. Yani o programda da var. Aynı şekilde aynı fırçalar burada da var. Ama Procreate'e ekleyebiliyorduk. Buraya ekleyemiyoruz yeni palet, yeni fırça ya da yeni palet. E, sol taraftaki yer yine aynı. Fırçamın boyutunu ayarlıyor ve opaklığını ayarlıyor. Bu kısım opaklık, bu kısım fırçanın boyutu. Yine iki parmakla geri yapma bize imkanı sağlıyor. Burası, yani burada bir saniye yazıyor. Bizim e, sahnemizin saniyesi. Yani biz e, yirmi dört e, saniyelik bir e, video yapacaksak, bir animasyon yapacaksak yirmi dört tane kare oluyor. Tabii bu her kareye bir saniye ekleyeceksek geçerli. Yani diyelim ki biz bir tane adam çizdik.
Diyelim ki bir tane adam çizdik ve bu adamı yürütmeye çalışıyoruz. Yürütmeye çalışırken de her attığı adım üç saniye olacak. O zaman biz bu yirmi dört kare olacaksa yirmi dört ile üçü çarpmamız gerekiyor ki burada saniye o şekilde görebiliriz. Yani demek istediğim şey şu. E, karelerin saniyelerini kendimiz ayarlayabiliyoruz ama her kare burada bir çizime tekabül ediyor. Çizimin uzunluğunu değiştirmezsek. Yine aynı şekilde bu saniye kısmına tıkladığım zaman <clears throat> Procreate'in içerisinde animasyon yapmaya yarayan bir yer var. Bir kısım var. Benim diğer videolarımda da var. Orada da soğan kabuğu var. Soğan kabuğu ne demek? Şimdi katman katman olan o hareketlendirme kısmı soğan kabuğuyla belirliyoruz. Yani biz bir çizim yaptık. Diyelim ki biz bir çizim oluşturduk. Ve bu çizimin ikinci sahnesine geçtiğimiz zaman otomatik olarak benim bir önceki rengim belirlediğim renkte, bir sonraki rengim de yine belirlediğim renkte çıkacak. Burada mesela belli değil. Hepsi aynı renkte. Ama diyelim ki soğan kabuğunu <coughs> soğan kabuğunu e, aktif hale getirdiğimde bakın bir sonraki rengim sarı, yani bir sonraki karem sarı, bir önceki karemde mor olarak belirlemişim ve o şekilde çıkmış. Bunu nasıl belirliyoruz? Pardon, buradan değil. Soğan kabuğunu düzenle diyorum. Geriye doğru olan katmanlarımda moru seçmişim. İleri doğru katmanlarımda da turuncuyu seçmişim. Yani sarıya yakın bir turuncuyu seçmişim. Ve bize bu aslında şunu ifade ediyor. Animasyon karakter karakter çizdiğimiz zaman yürüyen bir adamı bir önceki kareyi referans alarak bir sonraki kareyi çizeceğim ya. Önceki kareden ayrıştırmak için böyle bir şey yapıyor. Şimdi ben bunu diğer çizimlerde size zaten göstermiş olacağım. Ee, soğan kabuğunu düzenle dediğimiz zaman yine kaç kare hareket edecek bunu gösteriyor. Ve opaklığı, yani benim soğan ım, zarımın opaklığını gösteriyor. Arka plan rengi benim buradaki şu rengim. Yani e, arka plan sahnemin rengi şeffaf dediğim zaman komple arka planı transparan yapıyor. Kapattığım zaman da belirlediğim renge dönüyor. Ama ben beyaz olmasını istediğim için iki parmağımla geriye aldım. Burada şuradaki kısım, şu kısım e, Procreate'deki galeriye basıp geri gitme yeri. Yani buraya bastığım zaman otomatik olarak beni geri atıyor.
Dream kısmına bastığım zaman Procreate'deki o ayarlar kısmı var ya, hani bir İngiliz anahtarı var. Oraya bastığımdaki şeyler çıkıyor. İşte e, burada otuz saniye dört K açılmış, e, yirmi dört kare saniye hazırlayan da bilinmeyen bir yazar. E, burada aynı şeyler, genişlik ve yükseklik. Sahne, soğan kabuğu, birincil e, kare karışımı. Bunu tıkladığımız zaman e, ilerledikçe arkadakileri siliyor diyebiliyorum. Yanlış da olmasın ama daha yeni yüklediğim ve kullanmaya başladığım için e, kendi kendime öğreniyorum bu arada. O yüzden bildiğim şeyleri anlatıyorum şu an. Eğer bu benim anlattığım şekilde değilse yorumlara yazın, hepimiz doğrusunu öğrenelim. Zaman çizelgesi, döngü, pimpon ve tek oynatım bu Procreate'den animasyon olan kısmında da var. Döngü dediğimiz şey yaptığınız animasyon bittikten hemen sonra başa döner ve bu şekilde bir gift oluşturursunuz. Pimpon biter, sondan başa döner, tekrar başlar, tekrar başa döner. Yani geri ileri geri ileri şeklinde. Tek oynatım bir kere oynatır ve animasyonu bitirir. Paylaş kısmı video şeklinde paylaşabilirsiniz. Görüntü olarak geçerli kare Procreate Dreams. Yani Procreate'in kendi formatında bunu paylaşabilirsiniz. Şu an yeni yaptığım, böyle karaladığım bir animasyon var. Daha paylaşmadığım için bu seçe-, ya bu seçeneklerin hiçbirini denemedim ama benim şu andaki e, videom e, ilk video olacak ve bunun arkasına eklemeler yaparak her öğrendiğim şeyi sizinle paylaşmaya çalışacağım. Diğer videolarda da bu kaydetme ile ilgili mutlaka doğru olan bilgileri tekrardan paylaşırım. Tercihler, yine bu Procreate'in içerisinde o tercihler kısmı var ya, biraz bu bizde özgü ve biz nasıl kullanmak istiyorsak ayarlayabileceğimiz şeyleri gösteriyor. Ve yardım kısmı. Burası bizim saniyemizi gösteriyor. Yani animasyon yaparken kaç saniye geçmiş ve devamında ne kadar geçecek. Burası yaptığımız animasyonu oynatma kısmı. Burası hareketlendirme kısmı. Ee, bu kısmı zaman çizelgesini düzenleme. Burası çizim kısmı, çiz ve boya. Burası da parça ekle. Yani şu parçadan bir daha ekleyebilirim. Bakın iki tane parça oldu şu an. Bir burada var. Bir burada var. Fotoğraf ekleyebilirim. Video ekleyebilirim. Metin ekleyebilirim. Ya da Procreate'in içerisindeki dosyalar kısmından dosya seçebilirim.